<sighs> Evrenin sadece küplerden oluştuğu bir dünya. Evet, Minecraft. Bu oyunun gerçek hikayesini öğrenmeye hazır mısın? Ben Alcron ve başlıyoruz. Yıl iki bin dokuz ve bir adam küplerden bir dünya yarattı. İlk hali sadece gri taşlar ve biraz topraktan oluşuyordu ama oyun dünyası kısa zamanda bu oyunu bayağı sevmişti. Çünkü oyunda ne yapacağınızı size kimse söylemiyor. İstersen tarla yap, istersen maden yap. Yani sonsuz olasılıklarla dolu bir dünya ve seni bekleyen bir sürü macera var. Hatta bazı okullar Minecraft'ta eğitim için bile kullanıyor. Helal lan, bizim ülkede de yasaklama kararı isteniyordu. <laughs> Neyse. Peki bu oyunun bir sonu var mı? Bizim buradaki amacımız ne? Gelin biraz da bu konuyu ele alalım. Oyunun sonu gibi görünen Ender ejderhası bile aslında son değil. İstersen onu hiç görmeden de oyunu hayatsız gibi oynayabilirsin. Minecraft aslında belirli bir amaca sahip olmadan tasarlanmış bir oyundur. Yani oyundaki amacınızı kendiniz belirliyorsunuz. Amacınız gidip Ender ejderhasını kesmek de olabilir, yapılar yapmak da olabilir, maden yapmak da olabilir. Yani bir sürü şey yapabilirsiniz. Kısaca Minecraft oynamanın amacı yaratıcılığınızı geliştirmek ya da istediğiniz her şeyi yapabilmek zaten. Amacınız gidip Ender ejderhasını kesip de wow ben oyunu bitirdim demek olmamalı. Aslında Minecraft bir oyun değil. Şimdi ne diyor diyebilirsiniz ama bir dur. Minecraft bir oyun değil çünkü bu bir dünya simülasyonu. Yani gerçek amacı özgürlük. Kendi hikayeni kendin yazman, kendi kafana göre kendine bir yol belirlemen, kendi istediğin tarzda yapılar falan yapman, bunlar bir oyundan çok daha fazlası. Yani anlayacağınız Minecraft'ta bir sınır yok. Dünyanızı istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Peki nasıl bu kadar popüler oldu konusuna gelirsek de aslında cevap çok basit. Çünkü bu oyun herkesin oyunu. Yani oyunu küçük çocuklar da oynuyor, kırk yaşındaki adam da. Yapı inşa etmekten sıkıldın mı? Git köylülerle ticaret yap. Onlardan da mı sıkıldın? Git hayvan evcilleştir. O da mı yetmedi? Git kendine büyük bir tarla yap. Minecraft'taki tek sınır senin kafanın içi. Oyun senin ne kadar büyük bir hayal gücün olduğuna bağlı. Bazıları ev yapıyor, bazıları maden kazıyor, diğeri uçan şehirler kuruyor. Minecraft'ta mimar olman için diploma falan da gerekmez. Hayal gücün olsun yeter. Peki bu oyunun bir hikayesi var mı diye sorarsanız aslında Minecraft'ın kesin bir hikayesi yok. Yani kısaca bu oyunda hikayenizi kendiniz yazar, kendiniz oynarsınız. Bence Minecraft bu yüzden çok özel bir oyun. Belli bir hikayeye bağlı kalmadan da kendi hikayenizi yazıp keyifle oynayabilirsiniz. Oyunun gerçek amacını Ender ejderhasını öldürdükten sonra yazılar akmaya başladığında öğreniyoruz. Bu yazılarda iki varlık senin hakkında konuşuyor. Sana hayal gücünden ve varoluştan bahsediyorlar. Bu kısım aslında şunu söylüyor. Minecraft senin hikayeni yazman için var. Yani oyun seni bir yaratıcı olarak görüyor ve oyundaki gerçek amacının üretmek, öğrenmek ve keşfetmek olduğunu söylüyorlar. Minecraft sadece bir oyun değil, bir evren ve sen bu evrenin merkezindesin.